Macar ustam ve hazır iki arıcı ustamızla beraber yakalamışken kristalize bal hakkında sormak istiyoruz. Toplumda genel bir algı var. Kristalize olmuş olan bal sahte baldır. Kristalize olmayan ballardan alın diye. Bu konudaki fikrinizi rica ediyoruz Macar ustam.
Evet arkadaşlar, bu algıyı kırmak için daha önce çok arkadaşımız, arıcı arkadaşımız bunu sosyal medyada paylaştı. Kristalize bal işte sahte baldır, şekerli baldır diye. Ama buna sonra bu bizim korona döneminde ismini bir isim koydular bu bala, ham bal dediler. Yani şu an bu kavanozdaki gördüğünüz ham bal arkadaşlar. Bu isim birkaç senelik isim. Daha önce böyle bir tabir yoktu. Adına ham bal koydular. Ham bal olayı da şöyle diyeyim, biraz yanlış bir tabir. Eğer arıcı biri dinliyorsa ham bal demek olgunlaşmamış balı hasat etmek arkadaşlar. Ama medyada böyle bir isim koyulmuş. O yüzden biz de böyle hitap ediyoruz. Bak arkadaşlar, böyle kazıyorum. Kazıyarak. Bir de bunu çok yakından çekebilirseniz çok iri kristalleri var arkadaşlar bu şeyin, balın. Çok iri kristalli, yani böyle. Bu da tamamen bitkiyle alakalı. Kristal. Örneğin kanola balı büyük kristal olur. Ayçiçek balı büyük kristal olur. Yani kristaller böyle şeker tanesi gibi kristalleşir. Bu şekilde bak kıvamı görebiliyorsunuz. Bu şekilde böyle sıyırarak. Şimdi bir de krem bal çıkardılar arkadaşlar yeni. Bunlar da bizim İsmail abinin yaptığı ballar, icat ettiği ballar, krem bal. Şöyle bak arkadaşlar. Aynı gene kıvamlı gibi ama kıvamınızı göstermek için söylüyorum. Ha, bir de arkadaşlar şu üstte bir köpük var. Bu bal köpüğü arkadaşlar. Böyle bir rengimiz bile var. Bal köpüğü rengi.
Kaymağı.
Yani bal köpüğü rengi diye. Şuradan kavanozun dışından bunu çok rahat görebilirsiniz. Tadı da çok güzel oluyor. Balın köpüğü arkadaşlar.
Kıvamına bakalım. Şöyle bir kaldır yukarı.
Şimdi şöyle kıvam görüyorsunuz. Akışkan. Donmuş gibi akışkan. Bunun gibi böyle katı sert değil. Bunu karıştırdığınız zaman bu hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekmeğin üstüne sür, tereyağın üstüne sür, kahvaltıda yiyebilirsiniz. Bu İsmail abinin emeği ama mikserle karışması gerekiyor. Bu da aynı bir şekilde yine bak üstünde köpüğü var.
O propolisli.
Şu bu evet, şu ortadaki kavanoz arkadaş propolis.
Yok, bu propolis.
Böyle 3 çeşit balı, 3 çeşit balı arkadaşlar, polenli, normal bal, propolisli bal, bir de katı bal arkadaşlar.
Başka bir. Ha. Bu da polenli. Renginden belli zaten.
Şöyle yapalım.
Böyle katı bal, kanola veya ayçiçek. Bu tamamen bitkiyle alakalı. Bu balda renginden de görebiliyorsunuz. Yani çok açık sarı. Bu ayçiçek balı arkadaşlar. Sarı ayçiçek balı. Ayçiçek balı olduğu için kristaller de büyük olmuş oluyor. Bak bu şekilde. Biz şimdi bunu mikserle karıştırırsak aynı bu kıvamı alacaktır arkadaşlar. Aynı böyle akışkan. Bak şu an bile biraz karıştırdık.
Bırakıyor kendini.
Biraz akmaya başladı. Yani bunun adı ham bal, bunun adı krem bal arkadaşlar. 3 çeşit krem balımız var. Normal bal, polenli bal, propolisli bal, polenli bal arkadaşlar.
Krem bal.
Macar ustam, bu arada bir soru daha sormak istiyorum ben müsaadenizle. İşte bal döneminde arıya sırf şeker yedirerek veya sırf işte glukoz şurubu daha da kötüsü vererek balın verimini arttırmak kastıyla yapılan bal bu şekilde kristalize olmuş baldır deniyor.
Tamamen yanlış bir algı arkadaşlar. Yani şeker vererek bal yaptırırsanız zaten o bal donmayacaktır arkadaşlar. Şeffaf bir şekilde kavanoz içinde kalacaktır. Yani böyle donmasını beklemeyin. Bu donuk bal gerçek bal arkadaşlar. Gerçek bal. Ben evimde bunu tüketiyorum. Benim tükettiğim bal bu. Yani o sizin markette gördüğünüz sıvı şekildeki ballardan değil, ben bunlardan tüketiyorum. Ekmek üstüne süreceksen şöyle yapabiliyorsun. Bak bunu çok rahatlıkla ekmek üstüne sürebilirsin. Kahvaltıda yiyebilirsin. Tam kahvaltılık bal arkadaşlar.
Biraz karıştırdığını zaten bırakıyor kendini.
Bak, bak kendisini bıraktı. Böyle.
Mide daha hafif oluyor. Daha böyle kesmeden insanı daha rahatlıyor sanırım.
Evet. Aynen bu şekilde.
Peki Macar ustam, kristalize olmayan salgı balları mı vardır gerçek yine
Bir de bunları dene biraz.
Şimdi var arkadaşlar.
diyebileceğimiz?
Kristalize olmayan salgı ballarımız var. Örneğin kestane balı. Çok geç kristalize olur.
Meşe balı.
Meşe balı var. Çam balı var.
Çam balı.
Bunlar 3 tane salgı balı. Arkadaşlar kristalize olmayan bir de başka bir bal var. Ama bunun hasadı yapılmıyor. Bu genelde kovanda kalıyor. Bir de meyve nektarı arkadaşlar. Sonbaharda üzümlerden, arının üzümlerden aldığı ballar meyve balı. Yani bu şekilde bunlar da arı için pek sağlıklı ballar değil zaten. Yani onlar da kolay kolay kristalize olmuyorlar o meyve balları. Çiçek balları böyle çok çabuk bir şekilde kristalize oluyor. Hatta ayçiçek oranı ne kadar yüksekse şeyin içinde, yani şöyle söyleyeyim, bir hafta 15 gün sonra kesinlikle kristalize olmaya başlıyor ve bu sert kıvama geliyor.
O zaman Macar ustam endüstriyel veya daha da kötüsü kimyevi işlemlerden veya yine 70-80 derecelere kadar ısıtılarak balın tabiatı bozularak Bize sunulan o ballardan ziyade kristalize olmuş ballar, her kristalize bal güvenlidir gibi bir genelleme yapmadan kristalize olmuş bal güvenlidir ve şeker, glukoz bu tarz eklenerek yapılmış bal demek değildir mi demeliyiz?
Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bak bu kristalize olmuş bal kesinlikle baldır. Kesinlikle baldır. Yani başka bir şey değildir. Kesinlikle. Ama şöyle bir şey var. Çok temiz bir baldır. Bu ayrı parantez açıyorum. Eğer kimyasal ilaçlarla ilaçladıysa arısını varroa'ya karşı veya antibiyotik verdiyse, hastalıklı bir arıysa antibiyotik verdiyse bunlar balda kalıntı yapıyor arkadaşlar. O yüzden bal mevsiminde arıya antibiyotik, kesinlikle bu kimyasal maddeler, varroa ilaçları kesinlikle verilmemesi lazım. Bunu siz göremezsiniz arkadaşlar. Bir şöyle yani işini düzgün yapmayan bir arıcı bal mevsiminde eğer arıya müdahale ettiyse kimyasal ilaçla antibiyotik vererek tedavi etmeye çalıştıysa bu kesinlikle bunun içinde çıkacaktır. Ama siz bunu görmeyeceksiniz arkadaşlar.
Ya, analizde çıkar o da.
Bu analizde çıkıyor tamamen. Siz bunun içinde bunu göremiyorsunuz. Yani bu laboratuvarda ne hissedebilirsiniz, ne tadından hissedebilirsiniz. Hiçbir şekilde bunu içinden şey yapamazsınız. O yüzden arıcıya güvenerek arıcıdan almanız gerekiyor balı. Güvendiğiniz kişiden almanız gerekiyor. Ama
Aracıdan değil, arıcıdan, aynı zamanda da güvendiğiniz arıcıdan.
Evet. Evet.
aynen. Ya şöyle ya bu adam hile yapmaz. Ya işte bu adamı gözüm tutmadı. Bu adam her çeşit şey yapabilir. Almayın arkadaşlar. Ama güvendiğiniz insanlardan, güvendiğiniz arıcılardan Murat arkadaşım dediği gibi aracıdan değil, arıcıdan bal alalım. Marketlerde satılan sıvı ballar var.
İşlem görmüş ballar.
Onlar da işlem görmüş. Tamamen arkadaşlar fabrikada işlem görüyor. Yani burada isim vermiyorum. Yani işte değişik büyük şirketler var. Bal şirketleri. Tamamen işlem görmüş ballar. O yüzden siz bunları markette şeffaf bir şekilde görüyorsunuz.